Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta su bizim maşallah bulunan bizim su yumurta eventimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda arkadaşlarım var. Önceki oyunda oynayamamışlar, anlamamışlar da oyunu. Anlatmadım da yine, anlayamazlar yine de. Sen neyse. Ben bu oyunu oynayacağımı söylemiştim. İlk önce yaptığım görevlere bakayım. İlk önce Breaking Bad 2. Onda da 3. dalgaya kadar gelmeniz lazım. Takip etsinler. Gelin. Girmesinler de hiçbir. Ondan sonra Stop Me Broken Over var. Bakayım, evet bu. Ondan sonra şu görevi anladım ben. Buna girmeniz gerekmiyormuş arkadaşlar. Girdiğinizde oyunu zaten veriyormuş. <laughs> Bunda size event noktasına basarsınız, size event noktasına gönderiyor. Ya da direkt kendisi gönderiyordu. Onda da takımınız birinci olursa o öyle kazanıyor. Bunda ise teker teker para var. Onları almaya çalışıyorsunuz. Hijyen bakın. Evet, bunlar kayboldular kesin. Hı, bizimkiler burada. Diğer oyun. Piggy oyunundaysa da bu Hunter görevine giderseniz ondan size bir o parkur şey yapıyor. Ben basitçe ne yaptım? Bu oyunda ise de 3. seviyeye kadar gelmeniz lazım. Katil görevini yapmıştık birlikte önceki videoyu izleyin. Şu iki görevde ise de bunda görevleri var. Onları yapmaya çalışıyorsunuz. Önce oynadıysanız. Bu Tycoon her derste de yumurta toplamanız lazım. Bunları ben de alayım da. Metal. Nasılsınız? Nasılsınız? Allah'ını sevdim. Bence en iyisi Meteor Lift'e gireyim. En son girdiğimde oynatmıştı beni. Gelin gelin. Önce hangisine girsek? Meteor'a giriyoruz diyor. <laughs> Evet, Lift'e yazamadım. Gir. Sen de gir. La. Işınlanıyorum. Işınlanıyorum. Işınlandım tamam. <coughs> Hani oyuna gelmiş olan lütfen.
Yükleniyor. He, yüklendi. Geldiler mi? Yesim yanımda. Ya. Yesim yanımda. Her ikisi de yanımda. Dur bunları sesleneyim. Yesim yanımda. Moralim bozuk. Evet. Herman şey de yanımda. Beste de yanımda. Follow me, beni takip edin. Gelin. Gelin. Dur. Gelin yazayım. Yüklenir o zaman. Tövbe. Hemolo. Zaha. Gelin be. Gelin, ben burada video çekiyorum benim. İkiniz de en son girdiğinizde ne yaptınız acaba, çok merak ediyorum. Niye ay kostümüyle var? Gelin. Gelin. Gelin bir gelin gelin. Beni takip edin, beni takip edin. Aa, aa. Ayı. Yani beni takip etseniz de çocuklar. Keep edin. Beni takip edin. Beni takip edin. Takip edin beni. Gelin. Gelin. Şimdi bu görevde yapmamız gereken şey şu. Allah'ım. Mesela avcı kıza tıklıyoruz. Ama çok sempatik. <laughs> Merhaba, buraya geldiğiniz için. Siz ne yapıyorsun sen burada? Ay yanlış bastım. İşte burada yumurtaya falan tıklıyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğinizi anlatıyor. Anam gider. Katil ne yaparım? Bunların ikisi de ne yapıyor çok merak ediyorum. Kontrol. Allah'ım. Tık. Sadece bir kişi mi oturabiliyor? Binin binin. Bineceksiniz ya oraya. Bineceksiniz. Takip edin. Takip edin. Aç şunu. Ha, havalanalım. Otur. Şimdi amacımız şuradaki parlayan şeyleri yapmakta. Oha. Otur.
Ne yapıyor bunlar? Allah'ım siz ineceksiniz koltuğa. S S I R R R. Herkese ayrı yav. Herkes ayrı. Yemin bile ayrı diyorum, inanmıyorlar kesin. Yine kavga edecekler kesin. Hanım hanım. Bir tane puan yakaladık. Ha, şuraya doğru gidelim. Ben sosyallikleri yakalayıp geliyorum arkadaşlar. Yani bizimkiler sıkıntı büyük. Bizimkiler galiba yapamadı. Yapamadı. Ne yapacağız falan diyorlar. Ne yapacağız falan diyorlar. Hiçbir fikrim yok. Şu ışıkları toplayalım. Şuradaki ışıkları toplayalım da bari. Ay, mesaj geldi. Aynen gelmiş. Aynen gelmiş. Bir konum bildirisi. Ne yapayım? Konum bildirisi. Eğer fastura havada gel. Ana. Eğer bak bu videoyu ikinciden izliyorsanız ben söyleyeyim. Yumurta güncellemesi bu anlamadığınız güncelleme. Bu yumurta güncellemesi, yumurta güncellemesini de yapmak istiyorum. Yani bundan sonra da yapmayı planlıyorum. Artık ne dersiniz? Yok. Ama bu şey devam eder miyim? Etmem. Niye etmem? Farklı oyunlarda çekerim. Ha, orada birisinin balonu var. Uçuramamış, yazık ki yapmam. Mesela ben devam ediyorum. Oy ne oldu be? Neymiş? Ne oluyor? Ana videodayım. Videoda olan insan. Neyse. Fazla tepki vermiyor. Reset çekip girmek. Ne?
10 puan da topladık. Ne yapacağız? Abi de milyar konuşalım. He, aldım. Tamam. Oley. Nerede bunlar? Işınlanayım da böyle. Işınlan diyelim. <laughs> Oha, attım ben oraya. Dur. Davet etmeyi dur. Dur, biz aramızda bir... Evet arkadaşlar, başka oyuna gidiyoruz. Şimdi ise The Ganter Rampage Revenge oynayacağız. Aa, İsimlenme tu, isimlenme Efe. Arkadaşlarımızı şöyle davet edeyim. Davet edeyim de. Oyna. Oyna, ne yapacağız çok merak ediyorum. Ay. Abi. Yağmacı elinden bir tane, düşmandan 100 tane öldüreceğiz. Paradox'tan 100 tane. Ben bu oyunu oynamışım da haberim yokmuş. Ver. Aha. Şöyle ben hesap. Ya bir tane ürün aldık. Oy. Ha, neredeydi? Selamcı nereden bakıyorduk? Sonra tıkla. Gelmeyecekler galiba. Başlatıyorum. Allah Ekber. Başla. Şöyle öldürelim şunlardan. Allah. Öldüler.
Geliyorum lan. Öldüler. Öldüler. Şu an düşse iki tane patron yok edeceğiz. Ha tamam. Bir tane düşman kolay da patronla birazcık zorlayabilir bizi. Şöyle atalım. Aa. Öldü. Kum akrebi. İlk patronumuz burada. Boşmuş. Evet. Öldürdüm kum canavarını. Gidelim. Çok heyecanlı bir müzik çalıyor. Öldüreyim ha. Şey bir tane var. Biraz fizik. Kes kes kes. Ben bunu yapıp gelemem. Kum görevine geldik arkadaşlar. Allah. Dön öldür, dön öldür, dön öldür. Ben nereye kaçıyorum? Allah. Allah. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuna, şuna. Zor mu? Zor da yapmasaydık keşke ya. Çantamız nerede bizim? Burada çantalarda su varmış. İkinci sota girdim. İkinci sota gidelim. Tamam. Başlıyoruz. 3 tane düşman daha kestikten sonra yapacağız arkadaşlar.
Bu özellik kullanalım. Öldürelim. Tamam. Allah. Öldü. Evet. Ben zorlayıcıda da yaparım. Ha. Öyle. Şalala. Öyle. Öldüler. Hepsini öldürdüm. 89. Ala. Dön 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 vurduk ha. Ben şu kum canavarını öldürdüm. Hadi bakalım gidelim. Ve atalım. Şöyle 93 tane öldürdük. Şöyle şöyle şöyle. Ve öler. Ve yanlış yere atıp da öler. Adam da. Şöyle gelin de ikinizi de keseyim ikinizi de. Toplayayım, hepsini öldürdüm. Ha, burada 100 yaparım. Vurdum. Allah. Öldü. Ödülümü alayım. Al. Aldım. Benden bu kadar arkadaşlar. Şimdi son oyunumuz da olsun bu. Ondan sonra devam ederiz. Ha size söylemeyi unuttum. Bu sonsuz kolyeyi aldım bu arada. Aldım ben kolyeyi, haberiniz ola. Olsun.
Aldı da bir yağmur. Ay yanlış oyuna girdim. Neye girdim? Dur neye girdim bakayım. Eğer hayır diyeceğim oyunsa çıkarım. Hayır. Ne yazmış burada? Kataloğunu seç. Kataloğunu seç. Afak kalmayacağız dur. Ne yapacağız? Özel tur. Sorular. Kırış savaşlar. Bilmem neler. Muzlar. AFK'lıklar. AFK'yı kapat. Özel tur. Sonuçlar. Ne yapacağız? Allah ne yapacağız? Ben yani neyse işte arkadaşlar oyun bulamadım. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan da buraya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bay bay.